Oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla karşınızdayım. Evet, sizlere söylemiştim arkadaşlar. Mükemmel taktiklerle karşınıza geleceğim Nisan ayında. Şimdi ee, bir bakalım, Ankaragücü Şampiyonlar Ligi kariyerimiz vardı. Ne yapacaktık? Tek tek inceledik. Görüyorsunuz Ankaragücü'yle bizim iki coinsimiz kaldı. yüz küsür vardı. Neden buraya düştü? Çünkü dostluk maçları yüz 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 vurduğu için ve rakiplerim çok hızlı geliştiği için ben de elimdeki coins'i değerlendirerek dostluk maçları atarak takımı yüz yirmi iki yaptım. Şöyle görelim bir bakalım Ankaragücü ne hale gelmiş. Ee, Jota yirmi beş, yüz yirmi beş, Mbappe yüz yirmi dört, e, Junior yüz yirmi iki. İnanın bak şu Verse var ya, yüz on birde yüz otuz dört oldu. De Jong yüz yirmi yedi oldu. Laurent işte görüyorsunuz yüz yirmi altı oldu ve ben burada hiç satış yapamadım. Ee, burada yüz on dokuz defanstam gayet güzel oldu. Burada tek hatam Donnarumma'yı keşke geliştirseydim. Burada Magner'ı geliştirdik. Ee, bu şekilde kaldık. Hatta turnuvanın en güçlü, evet en güçlü ikinci takımı ben oldum. Ben burada dokuzuncu onuncu sıradaydım yanlış hatırlamıyorsam. Rakibim biraz daha fazla coins harcamış. Bakalım ona da. Onda da evet Saka'yı yüz kırk iki yapmış. Oo, bu beni biraz zorlayacak benim grubumda. Bakalım. O tabii ki bizde taktik bitmez. Fark etmez. Onun yüz yirmi ikisi yüz elli ikisi hiç fark etmez. Şöyle bakalım. Orta sahada bu şekilde. Evet, güzel takım kurmuş. Bravo. Hatta kalecilerimiz abi bir de Donnarumma olsa hep aynısı olacakmış. Orta sahası da yüz otuz olmuş. Bravo. Yani şu e, Saka'yı çok iyi geliştirmiş. Büyük bir ihtimalle sürekli coins bastı, coins bastı, hızlı geliştirdi. E, yoksa dostluk maçları zaten iki tane hak, iki, iki günlük hakkımız vardı. Ben de vurdum, o da vurdu. Bayağı geliştirmiş. Tebrik ederim. Biz de güzeliz. Sıkıntı yok. Bu adam zaten benim, benim şeyimde. E, finale kadar eşleşmeyeceğiz. İkimiz beraber çıkarsak bakalım. İlk maçımız ne olacak? Ee, bu maçın dev, çekimi devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada Ramazan Kupası'nda da şöyle gelelim. Çeyrek finaldeyiz. Rakibimiz Bayern Münih. Şöyle bakalım Bayern Münih'e neler yapmış. Evet, al satları düşük olduğu için görüyorsunuz bizim takımımız daha iyi. yüz on üç. Aa, kim satılmış ya? Şimdi oyuncu satıldı galiba. Çok merak ettim. Kim gitti? Evet, Cody gitmiş. Güzel. Defans oyuncularından bir tanesi satılmış. Bir tane de forvet aldık mı bu iş, bu olay biter arkadaşlar. İnşallah bunu da Ramazan Kupası Şampiyonlar Ligi'nde müzemize götüreceğiz. Gün gün olacak, taktik taktik olacak biliyorsunuz ki. Şimdi ben burada tabii ki kullandığım taktikler çok farklı da olacak. Ben sizlere onları sunacağım. Nisan ayının kendi taktikleri çok farklı.
E, biliyorsunuz hepsi sizlere özel olarak gelecek. İnşallah yenilirsek de sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Coins'te, Coins'siz bu kadar oluyor. Coins'te Ankaragücü zaten bu hale geldi. Yoksa Coins olmazsa biz de biraz bir tık geride kalırdık. En azından e, aradaki farkı da oradaki şampiyonluktan gelen yüz elli coins kapatmış oldu. Gerçi biz yüz onlu vurdu çünkü yanlışlıkla sahaya bakmamışım. Yanlışlıkla bastım. Sahaya kırk beş tane falan gitti. Orada bir hata yaptım. <laughs> E, hızlı hareket etmemek lazım. Bakalım Tottenham'da ilk maçımız ne olacak? Bunun videosu yarın sizlerle. Çünkü e, bugün pazar günü, yarın sizlerle olacak. E, ben bir oyun videosu çekmek zorunda kaldım. Akşam, yani pazar akşamı onu yayınlayacağım zaten. Çok istek var, çok talep var. İnşallah bunu da galibiyetle yarın sizlere armağan edeceğim. Like atın, abone olun. Hadi bakalım, şimdi birazdan maçımızın videosu gelecek. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi ilk maçımız Tottenham'da evimizde yapıyoruz. Her şeyimiz ayarlı. Puan bekliyoruz. Hadi bakalım, vurduğumuz gol olsun. Şöyle iki x'te yapayım. Böyle eğlenceli olsun. Hadi bakalım neler olacak. Şampiyonlar Ligi Ankaragücü maçımız. Evet, Vinicius kaçırmış. Bir tane daha şut direğin yanından geçti diyor. Bakalım, tehlikeli korner Götze kullanıyor. Bende yok. Tottenham geliyor. Bakalım. Evet. Tottenham kaçırdı. Ne yapmış mesela? Direğin yanından geçmiş. Hepsi de direğin yanından geçiyor maşallah. Jota bizdendi. Kafayla kaleye göndermiş. Hadi oğlum Jota. Yaparsın sen. Evet. Kaleci mi çıkarttı? Direkten döndü. Oo, bir topumuz direkten döndü. Baskımız gayet iyi. Lorient tarafına gene biz geldik. Kaleciye karşı karşıya Jota. Atarsın oğlum. Hadi oğlum. Gol geldi. Jota. Lorient'in pasında Jota'nın mükemmel golü. Evet, Gvardiol bu sefer James geliyor. Yine biz geliyoruz. James vuruyor ve gol geldi. iki sıfır. Harika bitirdi. Güzel oldu. iki sıfır rahat skor. Zaten rank farkımız da vardı. Mbappe kontrol edilemedi. Hadi oğlum Mbappe, sen de açılış golünü atarsın. Mbappe. Ne oldu lan? Direğin yanından geçmiş. Hadi bakalım. İlk yarı iki sıfır. Bakalım ikinci yarı neler olacak? İkinci yarı başladı. Hızlı hücum. Mendy bendeydi, evet. Mendy gol atma mı da? Evet. Mendy kaleye vurmuş. Değişik yanına diyor lan, direğin yanından, yani normal değil mi? Lorient yine Vuruyor bakalım. Bir asist vardı. Lorient'in golü geldi. Lorient uzaklardan çok güzel bir gol attı. Öyle tahmin ediyorum. <laughs> Evet, rakibimiz Milinkovic de geliyor. Milinkovic Savic. Bu da yapmışız. Evet, bizde de kaleci varmış. Görüyorsunuz, inanılmaz kurtarmış. Herhalde ilk şutuydu. Cristiano Ronaldo. Oo, rakip geliyor. Bizde Ronaldo yok. Ne yapmış? Evet. Kalecim bu yine. Kaleci topun dışarı çıkmasını seyretmiş. Ha. Havaya dikmiş Ronaldo. Evet. Lorient yine Jota'ya veriyor. Bakalım Jota ne yapacak? Jota. Allah. Dışarı sıkma. Ulan Jota. Dağa taşa vurdun. Ayağının çapına tüküreyim senin. <laughs> Bu daha değişik bir zevkli olmuş gibi. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bonucci'nin yerine Laporte girmiş. Savic Messi'ye, o rakip geliyor. A, dakika altmış dört, üç sıfır. Messi ile rakibimiz denedi. Kaleci hayatının kurtarışını yapmış. Helal be kaleci be. James güzel bir pasla Mbappe, hadi kral, ilk golünü mü atacaksın? Kral şutunu attı, bakalım gol geliyor mu? Allah, atamadı. Direkten döndü. iki oldu direk. üç sıfır, iki de direğimiz var. Lorient yine Mendy'nin pasına bakalım Lorient ne yapacak? Gol geldi. Lorient coşuyor. iki gol bir asist. Ben forvetlerden gol bekliyordum. Lorient coştu. Bellingham giriyor. Lorient yeter artık diyor. Yıldızlaştın sen. Biraz da ben atayım. Diego Jota verse dokunmalı. Dokundu mu verse? beş mi geliyor? beş mi geliyor? Gelmedi. İki topumuz direkten döndü. Oo, bu da direkten. üç direk oldu. Şampiyonlar Ligi'nin mükemmel ilk maçına dört sıfırlık açılış yaptık. Bakalım taktiğimiz nasıl? Bu arada like at. Böyle devam etsin mi hızı falan? Ee, hoşunuza gittiyse bu tarz devam edeceğim. Yoksa direkt geçerim. Canınız sağ olsun. Nasıl istiyorsanız. Ee, taktiği göstereceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Tabii taktiğe geçmeden önce şöyle bir bakalım biz ne yapmışız. Geldik böyle. yirmi şut atmışız. dört şut atabilmiş rakibimiz. on sekiz rank farkına normal. yüzde altmış dört oynamışız. Rakibimiz dört üç üç B yürek yemiş. O da ilginç. Şöyle baktık. Evet, şimdi gelelim taktiğimize. Biz dört üç üç A ile zaten çıktık. Tabi oyuncuları ben antrenmana attım.
Şöyle geldik. Bu daha değişik bir dört üç üç A oldu. Mevkiler sabit. Yüksek rankımıza güvenerek çıktık. Şöyle Nisan'a güncel yine mükemmel bir taktik. altmış üç, yetmiş beş ve altmış yedi şeklinde çıktım. Ee, baskımız rakibe yakın oyna altmış üç, ofansif yetmiş beş ve a, e, yüksek hızda paslaşma altmış yedi şeklinde dört sıfır net skorla ezerek yendik rakibi. Darısı diğer maçlarımıza. Şöyle yarınki maçımıza bakalım. Deplasmana gideceğiz. Yine dört üç üçte kafa atarız büyük ihtimalle ya da dört dört iki B ile. Duruma göre, satışlara göre B'yi de yapabiliriz. Bakalım serimiz devam edecek. Like at, abone ol, kupayı beraber alalım. Hadi bakalım.